İflah olmaz bu gönül, vurgunum vurgun vurgun.
Son sesi çok güzel, müzik çok güzel.
Hasret geçti ömür, durgunum durgun durgun.
Giysi ve mekan çok uyum sağlamış.
Yürürüm yol bitmiyor, yar merhamet
Kulağa da çok iyi geliyor.
gövdem başa yetmiyor. Yorgunum yorgun yorgun, yorgunum
Burada mekanın kullanılmış bir dağ evi diyebiliriz ya da bir orman evi diyebiliriz. Kendisi de bunu çok güzel uyumlamış giysilerle. Klip prodüksiyonu ve klipteki performans buna çok iyi vermiş, hareketler vesaire. Ee, klipteki hareketler çok iyi, hedef çok iyi. Yorulanlara bir klip olmuş diyebiliriz.
yorgun, yorgunum yorgun.
Işıklandırma, gölgeleme çok iyi.
Yürürüm yol bitmiyor, yar merhamet etmiyor, gövdem başa yetmiyor. Yorgunum yorgun yorgun, yorgunum yorgun yorgun, yorgunum yorgun.
Kıyafetler, hareketler, mekan seçimleri hepsi birbirine tamammış sanki.
İşte benimki hep öyle. Yüz kelimelik ifade hakkım olsa doksan dokuzundan feragat ederdim. Tek kelime yeterdi bana. Yorgun.
Havaya öyle vuruşu çok iyi. Yani
Kimseyi göresim yok, gerginim gergin gergin. Bir selam veresim yok, kırgınım kırgın kırgın. Söz dinlemez sol yanım, hicran dolu her anım. Gurbet Vatanım, sürgünüm, sürgün, sürgün, sürgünüm, sürgün, sürgün, sürgünüm, sürgün.
Evet, çok güzel bak.
Söz dinlemez sol yanım, hicran dolu.
Klip, hem klip, hem film, hem kısa film, hem sinema koreografisi var.
Sürgün, sürgün, sürgünüm, sürgün.
Şarkı veya türkü akılda kalacak bir parça. Dinleyici duygusal mesaj veriyor.
Yürürüm yol bitmiyor, yar merhamet etmiyor, gövdem başa yetmiyor.
Aslında size sadece şunu söylüyor. Bir tek şey. Yorgun. Müzik ve görsel zaten birbirine çok uyum sağlamış.
Yorgun, yorgun, yorgunum, yorgun.
Uğur Işılak'ı buradan tebrik ediyorum. Kendisini buradan çok çok tebrik ediyorum ve bu klip için kendisine on üzerinden sekiz veriyorum.
Yorgun, yorgun, yorgunum, yorgun, yorgun, yorgunum, yorgun.